Oradan Baba. Var ya hep takım arkadaşlarıma demiyorum ama artık herkes bot olmuş ya.
sevAySUN.
Oynuyor musun? Tamam.
Elif fenomen. Fenomen mi?
Ben bilmem sen.
Bir bakabilir miyim?
Ay, evet, gelmiş, hoş gelmiş maçımıza. Selamünaleyküm baba.
Sus sus sus. Sus.
Emin. Emin.
Ne?
Bir daha bak, bir daha küfür edersen senin ağzına biber sürerim ha.
Siz kimsiniz?
Biz PUBG Mobile oyuncusuyuz.
Ben sizi tanımıyorum ama o nasıl olacak?
Şimdi PUBG Mobile yetkilisiyim ben.
Adımı nereden biliyorsunuz ya?
Adını bilirim ben. Ben buradan sistemden görebiliyorum.
Benim adım Emin değil ki. Benim adım Emin değil. O nasıl olacak?
Ama orada Emin yazıyor.
Kardeşimin adı.
Sisteme Emin olarak girilmiş.
Kardeşimin adı. Kardeşimin adı. Kardeşim hesap açmış. Onun telefonuna koydum. Şu an onun telefonundan oynuyorum.
Tamam tamam, az bir sus, az bir sus. Hemen halledeceğiz. Senin işini de halledeceğiz, tamam mı?
Çok bağırıyor.
Arkamda. Oğlum niye yolun ortasında duruyor?
Watch out! Watch out!
Gel bana doğru gel. Bomba attı ya la. Turan ya. Amına koyayım.
Oo, ben neden küfür ediyorum peki?
Watch out! I got supplies.
Bana serbest.
Aynen kanka.
Uçakta mısın sen uçakta?
O zaman bana da serbest olacak.
Kanka Aysun'a baktım ben, fenomenmiş harbiden.
Kimmiş?
Orospu evladı seni.
Kimmiş?
Sesli konuşuyor ediyoruz.
Ya bana ana ara küfürlerim.
Emin.
Söyleyeyim ben. Ne?
Bir daha küfür edersen seni banlarım.
Bana.
Tamam.
Bana. Şaka demiyorum.
Bak.
Bana.
Tamam. Maç sonunda görürsün, tamam mı?
Tamam. Neymiş
Maç sonunda görürsün.
Hem ben hacker'ım ki. İstesem bile istediğim gibi banımı açabiliyorum. İstediğim.
Açamazsın. Ben sana asırlık ban attıracağım.
Açarım.
Hayır. Bunu açamazsın.
Attır ben PUBG silerim. Tamam mı? Attır ben PUBG silerim aga. Burada biter bu.
Zaten ben de PUBG
Hadi be.
Sil. Sil.
silinmesi gerekmiyor mu?
Sil. Tamam. Görüşeceğiz. Oyun sonunda görüşeceğiz, tamam mı?
Tamam. Hem sen nasıl yetkili olacaksın? Normal oyuncusun ya.
Bak şimdi gir çiğ. YouTube var mı sende? YouTube değil. TikTok var mı TikTok?
TikTok'ta var, YouTube'da var. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Neymiş beni anlatıyor?
Sen benim ünvanımı görmedin mi?
Ne manın? Bana çok kişi banlayacağım dedi. Hiç kimse de geri dönüş yapmadı.
Görüşürüz. Oyun sonunda görüşürüz.
Çünkü hep onlar banlandı.
Hadi bakalım. Oyun sonunda görüşeceğiz.
Ben nasıl yetkili? Siz sen barbar. Yani ben de yetkiliyim.
Oyun sonunda görüşeceğiz.
Sadece sen yetkili değilsin.
Hmm. Kim yetkili?
Ben de yetkiliyim yani. PUBG Mobile'le 10 senelik imzam var. 10 senede anlayamazsın beni. Var mı? Hadi bakayım.
Hmm. Bana öyle bir talimat verilmedi ama.
Vallahi ben 10 seneden belli o PUBG oynuyorum. İmza da attım yani PUBG Mobile listesine.
Ben 10 senedir PUBG mi var? Üçkağıtçı seni.
<laughs>
10 seneden belli oynuyorum yani. Bir bok da yapamazsın.
Sana info vereyim mi info?
Ne?
9 yaşında değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Belki de daha küçük. PUBG Mobile kapanacak zaten yakında.
Ha. Kaparsın. Ben de Roblox açılıyor. Roblox oynarım.
Roblox oynayamazsın.
Zaten Roblox açıldı. PUBG'yi sileceğim. Roblox'un şu an açılmasını bekliyorum ben. Var mı? Ben Roblox'cuyum, var mı?
Yok.
Allah Allah.
Ne o zaman PUBG Mobile oynuyorsun?
Geliyor burada bize.
Şu an sadece Roblox 7 diye oynuyorum.
I got supplies.
Roblox açılmış bilmeyen de en adi, tamam mı? En adi o yavaşlayan küfür.
Oğlum sen niye bağırıyorsun lan? <laughs> Senin sıkıntın nedir? Sen niye bağırıyorsun? <laughs>
I got supplies.
Az önce bir tane yarak karla maça girdim. Sinirliyim ya. Onlar küfürlendirdiler beni.
Ama bak küfür etme.
I got supplies.
Küfür olmaz.
Onlar etti, ben de var mı?
Sen nerelisin?
Zonguldak var mı? Ben de taraf.
Çocuk sakat herhalde. Yazık. Hakan ne yapıyorsun kardeşim Hakan?
Aynen. Aynen aynen. Kesin sakatımdır.
Sakat mısın? Geçmiş olsun. <laughs> Neyin var?
Bir bokum diyorum.
Ay!
Help!
<laughs> What the
Help!
fuck?
Emin bizi bir kaldır be.
Don't give up.
Aşk.
İyi.
Your teammates can still recall you.
Kaldırayım bakayım.
Hadi bizi kaldır be kardeşim be.
Please recall me.
Tamam.
Ben adamı sıçtım abi.
Kaldırırsan seni banlamam. Tamam söz.
Tamam. Şöyle kaldırmayı bir işaretleyeyim. İşarete bakayım.
Nereye işaretliyorsun hele bakayım.
Bir dakika. Şimdi geldim. Tamam. İşaretledim.
Help!
Adamsın kardeşim.
Allah.
Hakan yapma öyle, kaldıracak şimdi bizi. Emin çok akıllı bir çocuk.
Köprüden gidecekti.
Değil mi Emin? Sen çok akıllısın.
Evet. Yaramaz çizim olabilir ama akıllıyım.
Ya. Senin adın ne?
Emin yazdığı gibi.
Hani o senin kardeşinin hesabıydı?
<laughs> Kandırırlar adamı.
Kandırdın bizi ha?
Benim kardeşim yok ki. Kardeşim yok.
Kandırdın.
Ne? He.
Hii, bizi kandırdın ha?
Evet.
Seni Zonguldak'ın kömürü seni.
Emin bir şey söyleyeyim mi sana? Emin.
He.
Ben gerçekten PUBG Mobile yetkilisiyim ama.
Allah.
Sen şimdi YouTube'da kimleri takip ediyorsun bakayım?
Söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Allah'tan ki hesabım yok.
Bakıyorum.
Allah
Barışçı'yı takip
Please recall me.
düştü.
ediyor.
Got it.
Vural Üzül'ü takip ediyor. Barbar'ı takip ediyor.
Öyle kişileri ben tanımıyorum ki. Kimi?
Barbar'ı takip ediyor.
Barbar kim ya?
Sen onları tanımıyor musun?
Tanımıyorum.
O zaman sen sevAysun'u takip ediyorsun.
Öyle bir YouTuber Hayır.
Sevaysun'u tanıyorsundur kesin.
Tanımıyorum. O kim ya?
Ya bilmiyorum ki ben de.
I'm recalling a teammate.
Kaldırmaya geldim mi de?
Adamsın sen. Şey senin okuma yazman var mı?
Thanks.
Yok.
Yok mu? <laughs> Sen kaç yaşındasın? <laughs> Belli zaten olmadı.
Allah. DBS buldum. Geç lan. Şöyle mermileri de. Heh, ben markete gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi. PUBG'deki marketi nereye gidiyorsun?
Bana silahlarını versene.
Oyun. Neden?
Silahlarının bir tanesini ver bana ya. İki tane sana fazla.
Markete gel benim.
Market orada değil ki, market burada da var ya.
Sana bir
Yok mu burada minibüs? Genelde oluyordu. Yokmuş.
kaldırmışlar galiba.
Ha, beni
Benim arabam da belki.
Marked a location.
tam beni de al.
Marked a vehicle.
İyi gel. Hadi görüşürüz. Araba. Markete bakayım. Tam bir tane market var şu.
Marked a vehicle.
Lan ne sıkıyorsun lan?
Hakan sıkma Hakan.
Form up on me.
Markete bile gidemiyoruz ya vasıtadıyla. Sıkıyorlar hemen.
Geldim. Hangardan silah bunu.
Sen daha sen daha çocuksun. Niye küfür ediyorsun öyle? Küfürler.
Az alışkanlık.
Ağız alışkanlığı.
Burada bomba
Kaç yaşında öğrendin sen küfür etmeyi?
8 yaşında.
E zaten 8 yaşındasın.
Bir tane silah alıyorum mermiliyle. Bak sana para atayım, sana al kendine.
Em, tamam at bana para.
51 lira atıyorum.
Of. Sen var ya adamın dibisin dibi dibi. Bir tane daha adam senin gibi görünmedi.
Neyse araba
Bu PUBG Mobile senin gibi adam görmedi daha.
şöyle şöyle.
I need a stock.
Allah marketin içine girdim yanlış.
Ay, Arabayı çok iyi kullanıyor.
Arabam yok.
Dur bir de mermi de alayım.
Allah.
Aa, mermimi de aldım.
Evet, Artı mı?
Emin 5 lira var. Emin dur.
Tamam.
Emin bir gelir misin?
Yok.
Yok yok, arabamız ters kaldı.
Yok.
Yardım edebilir misin? Bak gel takip et.
Neden geleyim ya?
Araba ters durdu.
Takip etmeyeceğim.
Hı.
Bana ne?
Hayır takip et demiyor bak.
Eyvallah bana.
Arabaları bak Emin beni dinle beni dinle. Arabaları ters dönmüş onu çevir diyorlar. Bak ileride.
Marked a vehicle.
Geri dön. Dön dön.
Hadi hadi sen güçlüsün o yüzden.
Çarparak bile ben döndürürüm.
Emin'i de bir şey yapalım ya.
Hmm.
PUBG yetkilisi yapalım bu maçtan sonra. Girsin herkesi banlasın.
Ben bir dakika.
Olur mu Emin? Adam var.
Dur dur ben yapayım, ben ayarı. Senin araç güçlü. Adam var. Emin gel, Emin gel, adam var. Emin.
Bekleyin bombayla ben onu.
Bot da olabilir. <clears throat>
Allah Ekber. Gönderdim.
Botmuş botmuş. Botmuş botmuş.
Allah'ım ya Rabbim. Araba.
Emin yürü yürü.
Hallettin mi Emin?
Oo.
Halloldu.
Adamsın. Ben biliyordum zaten senin halledeceğini.
Daha da daha da.
Oradan bomba nerede lan?
Arabasını çaldım.
Lan Fatih çaldı.
Aa, arabasını çaldım.
Fatih araklıyor. Lan
Emin'in arabasını çaldım.
Awesome.
halledeceğim. Bekleyin.
Bomba var mı bomba?
Bekliyorum. Var.
Ne yapacağım bombayı?
Bir atsana. Bombayla halledecek ben bu arabayı. Bombasız olmayacak bu belli.
Belli mi? Tamam ben şuradan mı aldınız arabayı? Marketten mi aldınız?
Bomba varsa getirin. Arabayı ben halledeceğim.
Yo var, vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Arabam da benim oldu. O da benim oldu. Hatta tekerleğini patlatayım.
Aman.
He. Al lan.
Aa.
O araba boku yersin kanka. Sen ölsen de ben bir daha kaldırmam ki.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Tamam gel. Gel. Tamam gel at bombayı al, bekliyorum. Hadi. Güçlüymüş görelim.
At bombayı. At patlat şunu bir.
Hazır mısın?
Hazırım. Dur, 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 değil.
Ayın arka teker. Aha. Bilerek şarjörlü silah çıkar. What the fuck you?
<laughs> DBS'i 3x takmış.
Lan. Araba patlar ki.
Patlamıyor.
Aha. Bomba bulacağım. Ay şimdi boku yedim.
Bombayı buldun mu? Al ben sana attım bomba. Al.
Aha. Şimdi sen nane yedin.
Hadi.
Alan yok. Şöyle. Tamam. Şimdi sen az önce bana ne dedin?
Tamam.
Hı.
Dur bakayım.
Araba birazdan ne oldu? Göttük.
Yani.
Form up on me.
Bu araba gidersin.
Beni de al, beni de al. Ben seni tutuyorum.
Bir de ben arkadan.
Form up on me.
Turan bunu kışkırt tamam mı? Kışkırt bunu.
Garajdan yeni araba alırım.
Ulan bunlar aracı daha güzel.
Form up on me.
Ne yapıyorsun lan?
Üf, 2 numara ne yapıyorsun?
Bana ne?
3, 1 numara. Ne yapıyorsun ya?
Form up on me.
Lan bak. Bak küfür ettirme.
Marked a location.
Tamam küfür etme, küfür etme, küfür etme.
Allah.
Arabayı almışlar buradan Emin.
Bu araba vurdu. Dur sizin arabanızın bütün tekerleğini patlatayım bekle.
Kimse yok.
Kanca var ki bende kanca var. Ben de kancamla giderim.
Tamam ben arabayla giderim. Sen yorulursun çocuksun.
Emin win gelir mi win?
Someone has been here.
Belki.
<laughs> Belki mi?
Bak.
Vur vur şu arabalıyı vur. Sık sık arabalıyı.
Nerede lan o?
Ha burada. Ben sıkıyorum sen de sık.
Ulan o arabaya bin. Seni patlatacağım oğlum.
Emin sanki patlamıyor be.
Arka tekerleri bakayım çok gidiyor. Arka tekere sık.
Ha tamam.
Ulan yanında dur lan götürmüyorsa. Dur lan bir.
Dur abla dur dur. Alana götüreyim de ölsün. Alana götüreyim de ölsün.
Enayi.
Alana götüreyim de ölsün.
<laughs> Arabaya yakın bir yerde bırak da.
Benim akşam.
4 numara seni bırakmayacağım. Şu an alanın en sonuna gidiyorum.
Ben ölmem.
Bak burada araba var.
Dur.
Yo durmayacağım.
Enerji bak. Ben ölmeyeceğim. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Marked a location.
Aa, onun iki tekerini patlattım.
Bak anca.
Ne oldu?
Git ya kötüsün. Hem de çok kötüsün.
Aga be.
Kirli
Emin ben araba bulayım seni almaya geleceğim tamam mı? Emin.
galiba ağlıyor. Getireyim mi abla?
Getir getir.
Tamam gel gel Emin. Gel. Söz alıyorum seni. Bak alan çok uzakta. Yemin ederim alacağım gel. Söz veriyorum. Bak bu hızlı gidiyor. Onun iki tekeri patlak.
I got supplies.
Emin.
Emin başka araç kalmadı. Gel, gel.
Gel hadi gel.
Geliyor mu? Bindi mi?
Geliyor. Ama biraz yavaş geliyor. Bilmiyor benim aracım. Galiba alanı dönüyor.
Arabadan ben daha da hızlı durmuyor.
Emin bak ben seni almaya geldim. Gel. Gel oğlum gel. Gel canım. Ama gelmiyor çocuk. Gelmiyor musun?
Ben size küstüm.
Neden?
Size küstüm ben.
Sen ölürsen ben de ölürüm. Bak gördün mü?
Şuradaki arabaya ben bineceğim.
Tamam ben de bineyim ona.
Oradaki araba.
Get in the car.
Kanca var mı sende?
Var bende kanca.
Kit durumun iyidir inşallah.
Bilmiyorum bakacağız. Bir tane kitim var kaldı benim.
Tamam benim
Sende kaç tane var?
de son bir kit. Onu da bak. Çok zorlayacak bu.
Help!
Devenin zamanı geldi mi? Dev.
Geldi. Şimdi kitime basayım sen de kitini bas.
Ben bandajı basabileceğim sadece.
Kitin yok mu?
Yok.
Orada inat etmeseydin devle giderdik. Gel. Gel hadi. Çocuklar deprem oluyor.
Biraz hızlı ol çünkü.
Deprem mi?
Vallahi salladı, sallıyor hala.
Araba bakarsa yoldan git. Belki araba buluruz.
Duran araba yok mu lan?
Bir numara yüzünden.
Vallahi arabayı sizin oraya bıraktım sağ.
Bir numara hainlik yaptı.
Ha bak işaretlediğim yerde.
Bir numara hainlik yaptı. Bütün aracın Allah.
Aman öldük biz. Tamam sen git, sen git. Sen git.
Help!
Ha ha ha.
Ben
4 numara öldü. Ne oldu lan? Kötülük kazanır işte böyle. Ya.
Sen çok kötü bir çocuksun.
Ne oldu 4 numara? Ağlamak olmuyor ha. Yaklaşık bak.
Emin. Emin.
Bir şey söyleyeceğim sana. Bir ses ver bana. Bunun adı Squeeze. Emin. Emin. Ama bak deprem oldu. Bana ses ver. Ölümlü dünya. Belki enkaz altında kalırım.
Nasıl?
Awesome.
Kalmasın kalmasın.
Belki kalırım.
Öyle onu?
Thanks.
Emin, bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Hı.
Ben seni ekleyeyim. Kabul et. Ben sana bir dahaki el win aldırayım, olur mu?
AVM'yi sana nasıl öldürer ya? Sen ezik bir botsun sadece.
Ha? Ben mi?
Bir numara diyorum. Bir numara. AVM'yi at, ben sana şey atayım. Birazcık ucu atayım da birazcık desen al ya. Bot gibi desenin yok bir numara.
Yo desenin güzel. Kıskanma.
Anlaştık mı Emin? Ben sana bir dahaki el win aldırayım.
Ben eklemeyi bilmiyorum ki. Evet. Sen bana istek at, ben kabul ederim.
Tamam. Tamam. Bu maç bitsin, tamam mı? Benim...
Çıkma da belki win alır. Çıkma da belki win alır.
Aha, tamam. Tamam.
Hayırsız.
Tamam lan senin için inandım.
Hayırsız. Hayırsız seni. Emin sen nereden çıktın benim karşıma? Ben seni çok sevdim ya.
İki maç öldüm. Şimdi de bu maça girdim.
Tamam. Emin.
Ne?
Gel lan bir daha fight. Kötü kazandım ha.
Hayırsız ilk defa win aldı.
We're the best.
Hayırsız nasıl aldın win'i?
Öyle deme ya.
Ne ne ne.
Bak
Dur lan şunların lootuna bırakayım. Bakacağım. <laughs> Merak ettim. Oha adamın lootuna bak. Full.
Emin ben şimdi seni çağıracağım. Hadi çık maçtan.
İyi sen de çık. Bir dakika şundan kıyafetini al.
Hadi.
Ben nasıl çıkılacağını bilmiyorum ama.
Nasıl bilmiyorsun? Biliyorsundur.
Bilmiyorum. Hayır bilmiyorum. Aa çıktım.
Tamam. İstek atacağım, kabul et, tamam mı?
Tamam.